Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili falımdan kapattım. Fırsat buldukça yapmaya çalışıyorum. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatıyorum. Sizlerin yorumlarınızda yazdığınız gibi ben yani diğer abonelerimin üzerlerine bir tane obje koyuyorum. Bazen iki tane ayırt etmek için. Siz bu iki faldan bir tanesini seçin. Kendiniz için, sevdikleriniz için, aileniz, çocuklarınız, eşiniz ya da bir arkadaşınız için seçin. Bu hafta için, bu ay için ya da herhangi bir şey için niyet edin. Bakalım falınızda neler çıkacak. Bunu ne zaman, bu videoyu ne zaman izlediğinizin önemi yok. Bazılarınız sormuşsunuz. Yani bu bence sizin şansınız ve kısmetinizle alakalı. Bir sürü videodan bunu açıp ve o tarihte izliyorsanız herhalde o zamanın sizin için olması gereken falı diye düşünüyorum. İstediğiniz zaman diliminde izleyebilirsiniz. Ayrıca kanalıma girerseniz video listeleri diye bir araya var. Orada ben bütün diğer ikili fallarımı da ekledim. Oradan diğerlerini de açabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ben şimdi sırayla ikisine de bakacağım. Bakalım sizin seçmiş olduğunuz falda da siz de dinlerseniz size ait neler duyabileceksiniz. Ben şimdi ilk önce yüzüğümü koyduğum bir fal var. İlk önce şöyle yüzüğümü koyduğum faldan başlamak istiyorum. Bunu niyet edenler için bakalım bu falımızda neler çıkacak. Şimdi bunu niyet edenler için şöyle falımızı açtım. Çevirelim güzelce. Siz de bir görün neler çıktığını, ben de göreyim. Şimdi bir kere bu falı tutanlar için böyle şey diyebiliriz. İçlerinde bir sıkıntı, bir acı, bir şey oturmuş. Hani böyle bazen bazı şeyler geçer, üstünden zaman da geçer. Belki sular durulur ama hani böyle içimizde yer eder acısı, karanlık bir tarafı kalır kalbimizin. Şöyle içinizde bir şey kalmış, bir sıkıntı kalmış, herhangi bir şey için üzülmüşsünüz ve hala yüreğinizden tam atamamışsınız o sıkıntıyı. Ama bakın ellerini açmış böyle yakarırcasına bir insan var. Eğer bu sizseniz bir şey için o kadar içten yakarırcasına dua ediyorsunuz ki, yani böyle iki eliniz yukarıda havaya kalkmış, o kadar içten böyle artık böyle haykıra haykıra böyle ağlarcasına, hani insan böyle çok içten bazen dua eder ya. Zaten çok içten dua edildiğinde ve kalple böyle kalp gözünüz açılır, böyle o an çok isterseniz bir şey ben olduğuna da inanırım. Ben bunu çok sıkıntılı bir dönemden geçtikten sonra böyle çok yalvarırcasına çok içten bir şey dilemişsiniz ve onlarla artık istediğiniz şeylerle ilgili güzel gelişmelerin olacağını düşünüyorum. Çünkü aydınlık çıkmış hane kısmı, ferah çıkmış. Size küsmüş ve sizden uzaklaşmış bir insan var burada. Burnu yukarıda, asla burnunu hani burnundan kıl aldırmaz mı derler. Böyle bir burnu yukarıda bir insan çıkmış ve bu insan arkasını dönmüş size.
Belki de dönmesi gerekiyordu. Belki de gitmesi gerekiyordu. Hayatınızdan çıkması gerekiyordu. Kendinizi biraz ruhani olarak yalnız hissetmişsiniz. Çünkü yalnız başına çıkmışsınız hane içerisinde. Etrafınızda insanlar olsa bile bazen kalben yalnız hissedersiniz kendinizi. Kalabalıkların içerisinde yalnız hissedersiniz. Böyle bir şey bence bu. Ve çok içten bir şey için dua ediyorsunuz. Bir şeyin değişmesini istiyorsunuz. Burada böyle bir timsah, hani böyle timsahlar böyle suyun içinden böyle çok hafif burnunu kaldırarak bakar ya, etrafınızda tehlikeli bir insan çıkmış. Hani böyle timsah da tehlikelidir ama hemen saldırmaz, böyle filmlerde falan görürüz ya, böyle yavaşça sinsice yaklaşır, böyle burun ucunu çıkartır ve sizi izler. Böyle bir timsah gibi bakın görüntüsü sudan hafif kafasını kaldırmış bir görüntüsü var. Sizin etrafınızda dolaşan tehlikeli bir insan var. Böyle hani sürekli gözleriyle sizi izliyor. Size şu an zarar vermemiş ama zarar da verebilir. Bu zarar ile dövüp sövmek ya da işte başka bir şey değil ama belki de psikolojik olarak size yaptıklarıyla, sözüyle, bakışıyla, duruşuyla sizin yapmanız gerekenlere engel olarak da olabilir. Bu kişi size böyle zarar vermek isteyen bir kişi etrafınızda dolaşıyor. Tehlikeli bir insan. Belki de o kişiye biraz dikkat etmeniz gerekir. Bence bu kişinin varlığını biliyorsunuz. Çünkü böyle çok bariz, çok haneye yakın biri çıkmış. Yani hayatınıza çok yakın, hayatınızın merkezine çok yakın bir insan bu. Çok da böyle çok da uzaklarda aramadığınız bir insan. Biraz tehlikeli çıkmış. Hani şu an zarar vermiyor ama her anda size herhangi bir konuda zarar verebilir gibi çıkmış. Hanede bakın böyle yatan biri çıkmış. Böyle kocaman iri yarı böyle yatan biri hasta gibi çıkmış. Ailede böyle büyüklerinizden biri rahatsızlanırsa onunla ilgili bir haber alabilirsiniz ama ferah temiz çıkmış. Hani böyle önü arkası temiz. Sanki zaten kafayı da kaldırmaya çalışıyor ve iyileşecek büyük ihtimalle ama böyle yatan, bakın şurada şöylece yatan bir insan var. Hafif böyle biraz kilosu da var gibi. Ama kafasını böyle yukarıya kaldırmış, iyileşmeye çalışıyor. Böyle küçük bir rahatsızlık haberi alabilirsiniz ama atlatacak büyük ihtimalle. O kişiyle ilgili bir haber çıkmış. Bakın bu bir dönem böyle, bu biraz daha geçmişte kalmış bir dönem olabilir. Kendinizi böyle çok yalnız hissettiğiniz, yine böyle kendinizi bulunduğunuz ortamdan uzaklaştırdığınız bir dönem geçirmişsiniz sanki. Böyle bütün insanların içerisinden uzaklaşmak, biraz yalnız kalmak, bulunduğunuz ortamdan sıyrılmak istemişsiniz. Bu size biraz da iyi gelmiş. Sanki biraz da dışlanmış gibi olmuşsunuz belki de. Bazen öyle olur. Siz ne yaparsanız yapın, elinizden gelen iyiliği, elinizden geldiği kadar iyi niyetli hareket edin, davranın ama insanlar bazen sizi yanlış anlayabilirler. Kendinizi yalnız hissetmişsiniz bir ortamda. Böyle kalabalığın içerisinde yine yalnızlık çıkmış burada. İnsanlar bu tarafta, başka bir tarafta kalmış, duvarın öbür tarafında. İster istemez onlara karşı bir duvar örmüş olabilirsiniz.
Sanki bu süreci atlattıktan sonra hani böyle yalnız kalmak bazen de iyidir. Karşı tarafın hatalarını, suçunu, yanlışlarını da görürsünüz. Kendi hatalarımız varsa da sorgularız. Bazen hataları hep karşı tarafta arıyoruz ama bizde de ufak tefek hatalar vardır. Belki biz yanlış adım attığımız için onlar da bizi yanlış anlamış ve daha da büyütmüş olabilirler olayı. Bu yalnızlık sanki biraz size iyi gelmiş veya gelecek eğer öyle bir yalnızlığın içerisindeyseniz şu anda. Sorgulamak iyi gelecek hayatı, karşınızdakileri. İyi kötüyü ayırt edebilirsiniz ve bundan sonra kimlerle yol alabileceğinizin kararını alabilirsiniz. Ya da işte yaptığınız yanlış küçük de olsa ki hatalarınızın farkına varıp bir daha aynı şekilde davranmayacağınızı. Bazen iyi niyetli davranmak da, tabii kötü niyetli davranmayalım ama hak etmeyen insana ekstra iyilik yapmamayı öğrenmeliyiz bence. En büyük hataları da iyi insanların bu. Değer vermeyeceğin, yani gereksiz insanlara fazla iyimser yaklaşıyoruz. Sonra da kırılıyoruz. Belki de sorgulayıp bunu kendinize geleceksiniz. Size bu süreç iyi gelecek aslında. Bir konu da bence bu maddi gelirler konusunda, çünkü bu bir ağaç ve ikiye ayrılmış. İki yolunuz çıkacak. Gelirlerinizin artması için size iki kapı açılabilir. İkisinden birinden devam etmeniz gerekiyor olacak. Bir sıkıntı çektiyseniz maddi sıkıntı ve maddi sıkıntılarınızın sonucunda biraz ferahlayacaksınız. Sadece iki yol çıkacak. Yani iki iş teklifi olabilir. İki tane iş görüşmesine gidip ya da işte iki iş alacaksın. Yani mesela sizin kapasiteniz, kendi işiniz varsa bir iş yapabilecek kapasiteniz varken iki tane işle karşılaşabilirsiniz. Bir ikilemde kalacaksınız ama birini seçeceksiniz en nihayetinde ve sizin için iyi olacak. Maddi gelirleriniz artabilir. Maddi gelirlerinizin arttığı bir döneme gireceksiniz. Maddi bir kazanç çıkmış burada. Ağacınız yükseliyor. Size bir gün böyle bir arkadaşınız gelmiş bir ortamda, böyle parlak bir fikri var sanki. Sizin hayatınızla ilgili etrafınızda bir insan, bakın burada bir insan var. Etrafında da böyle ışıklar saçıyor böyle. Bir insan fikirleriyle, öngörüleriyle size yol gösterecek ve bu insan size çok iyi gelecek. Etrafınızda akıllı insanları her zaman barındırın. Hani bu şey sözü vardır ya, ben çok inanırım. Çok doğrudur. Etrafınızda cahil bir dostun olacağına hani akıllı bir düşmanın olsun. Gerçekten akıllı insanın düşmanlığı da çok zarar verici değildir. Hani en fazla rencide eder, <laughs> en fazla sizi uzaklaştırır hayatından ama zarar vermez. Ama bazen cahil dediğiniz dostlarınız size en büyük maalesef yanlışı yapan insanlar. Bence bu belki de yalnız kalıp bir süre izole olup hayattan düşündüğünüz dönemde doğruya karar verip işte doğru insanları hayatınıza çekeceksiniz. Akıllı, size yön verebilecek, sizi mutlu edebilecek, sizi besleyecek. Arkadaşlıkta da beslemek, ilişkilerde de beslemek çok önemli.
Sizi zihnen geliştirebilir, sizi mutlu edebilir. Sizin doğru yolu seçmenize katkıda bulunabilir. Yani bir şekilde sizi hayatınızda besler, siz de onu beslersiniz ve bu güzeldir. Böyle bir arkadaşlık, bir dostluk, bir beraberlik ya da bir ilişkin içerisine gireceksiniz. Doğru bir insanla. Doğru bir insanın varlığı çıkmış. Eğer ki yalnız birisiyseniz bu da hayatınıza girecek insanın size çok aydınlık olacağı, fikirleriyle size yol göstereceği, hani onun aklına, zeki ya da nasıl diyeyim zihnine ya da onun görüşlerine çok değer verdiğiniz bir insan olacak bu. Öyle bir insanın varlığı çıkmış ve size huzur getirecek. Bence biraz sıkıntıların artık geride kaldı. Biraz daha hayata yol alabildiğiniz bir fal bu. Yol aldığınızı gösteriyor bu fal. Bence güzel, ferah da çıkmış. Ama içinizdeki acı sıkıntı geçmemiş hala. Bir süre daha böyle sanki içinizi sıkmaya devam edecek. Ama önemli olan sizin fikirlerinizin değişmesi. Bir şey, fikriniz değişirse bir konu hakkında artık ona karşı çok fazla üzülmemeyi öğreniyorsunuz. Hayat böyle bir şey. Deneyimliyoruz, çok acı çekiyoruz ve sonra çok üzülmemeyi öğreniyoruz. Her şey öğreniliyor bu hayatta. Bakın iki kişi bir araya gelip bir şey konuşacaksınız. Eğer ki kırgın ve küs olduğunuz bir insan varsa oturup böyle masaya uzlaşacaksınız ve bu insanla barışacaksınız. İkili bir arkadaşlık, aile ilişkisi, kardeş, anne baba olabilir. Eşiniz olabilir bu insan. Bu insanla çok güzel, temiz bir karar alacaksınız ve bir yola gireceksiniz. Daha artık bundan sonrası, bundan öncesini aratmayacak. Bundan sonrası bundan öncesinden çok daha farklı olacak bence. Bu yakınlarında bir arkadaşınız, flört ettiğiniz bir insan varsa beraberliğe dönecek. Belki de evlilik kararı alacaksınız. Birlikte uzun yıllardır birlikte olduğunuz biri varsa. Yani bu aldığınız kararlarla birlikte bu çok temiz bir karar. Bundan sonra alacağınız bir yol var. Öncesinden çok daha farklı ama öncesinden çok daha iyi olacak. Bence çok güzel bir yol ayrımına geleceksiniz bir kişiyle ve çok da güzel olacak bu sizin için. Bu sizi çok mutlu edecek. O insanın varlığı, o insanla birlikte aldığınız kararlar doğrultusunda gideceğiniz yol sizi çok mutlu edecek. Bu fal bu şekilde çıkmış. Bence temiz çıkmış. Özellikle de tabakta en sonda artık böyle şey çıkmış. Güzel bir biriyle bir devam, bir yol çıkmış. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım yalnızsanız hayatınıza da biri girer, doğru kişi girer, fikirlerine güvendiğiniz bir insan girer. Bakalım ikinci falımızda ne çıkmış? Bu arada yorumlara yazarsanız benim göremediğim şeyleri ya da tuttuklarınızı. Bu arada kahve olmuş tırnaklarım. Az önce de kahveleri yaptım, sildim derken <laughs> kusura bakmayın. Şöyle bir Açalım. İkinci falımızı tutanlar için. Bakın şöyle bir çevirelim. Bir görün siz de istiyorum ilk başta. Bu fal bir kere çok daha böyle ferah çıkmış. Aydınlık bir fal çıkmış. Bakın ikili ilişkilerde büyük bir mutluluk çıkmış. Sorunlarınız varsa sorunlarınızı atlatacaksınız. Küslük varsa barışacaksınız. Hayatınızda biri yoksa biriyle bir araya geleceksiniz. Bakın öpüşen böyle iki insan çıkmış sanki. Beraberlik ve ilişki konusunda çok güzel bir döneme gireceksiniz. İlişkiler anlamında çok daha ferah bir dönem. Bakın buradan bir M harfi, şuradan yandan bakınca bir E harfi gözüküyor. İsminizde veya soy isminizde ya da o kişinin isminde E veya M harfi var. Ve bir birliktelik çıkmış. Çok büyük, çok güzel bir birliktelik, mutluluk var. Aile saadeti ya da işte ilişkide bir mutluluk çıkmış bu falda. Artık böyle sıkıntılı dönem geride kalmış. Bakın burada bir kurbanlık kuzu gibi bir şey çıkmış. Koyun gibi bir şey çıkmış. Çok büyük bir adağınız. Hani bu hayatımda muhakkak olsun. Bu şey gerçekleşsin. Hani adaklar adayım ben. Ne gerekiyorsa yapayım. Hani hayır dağıtayım vesaire dediğiniz böyle çok istediğiniz bir dileğiniz gerçek olacak bence. Böyle adağınız da burada çıkmış. Hani istediğiniz, çok istediğiniz şey olacak. İşte bu da adağınız gerçekleşecek gibi çıkmış. Ben bunu kesinlikle buna yorumluyorum. Bu fal çok güzel bir fal çıkmış. Çok temiz bir fal. Bunu tutanlar için bence eğer ki olursa da böyle bir belirtisi ya da işte yakın zamanda hemen izledikten sonra böyle şeyler yaşarsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Çünkü çok çok istediğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız. Maddi bir şeyse bu istediğiniz, o para size gelecek. İşse iş olacak. Bebekse bebek olacak. Hayatınıza birini almak istiyorsanız bence birini alacaksınız. Bu çok büyük bir kısmetin, bu daha önce bir arkadaşımla da birbirimize bakmıştık. Böyle bir şey çıkmıştı. Gerçekten de sonra benim kendi adıma olmuştu. Tesadüf müydü bilmiyorum. Çok istediğiniz bir şey gerçekleşecek. Bakın burada da bir deve var oturan, sanki şurada bir deve. Deve de kısmettir. Çok büyük bir kısmet bekliyor. Bu falı tutanların bence kısmetlerinin açıldığı, artık böyle çok güzel günlerin geldiği bir şey. Yani ikili ilişkilerde çok büyük ferah mutluluk çıkmış. Sonra işte ada çıkmış. Bu arada telefonumun şarjı bitti bir an. Ondan sonra devesi çıkmış. Bence bu fal kesinlikle çok çok güzel bir fal. Bence siz de bunu görünce böyle yorumlayacaksınız. Bir şey için, geçmişte kalan bir şey için maddi gelirlerinizle ilgili bir şey kaybetmiş ve üzülmüş, gözyaşı dökmüş olabilirsiniz. Sanki maddi olarak bir kayba uğramışsınız ve bununla ilgili gözyaşı dökmüşsünüz. Sıkılmışsınız, yüreğiniz daralmış, sıkıcı olaylar yaşanmış ama artık deveniz çıkmış. Maddi olarak rahatlayacaksınız bence. Ferahlayacaksınız. Geçmişteki sıkıntılar geride kalacak.
Bu çok daha ferah bir fal çıkmış. Çok böyle güzel bir fal. Burada böyle büyük bir fare gibi bir şey çıkmış. İşle ilgili çok güzel bir fırsat yakalayabilirsiniz. Yani iş yerinde terfi alabilirsiniz, yeni bir işe girebilirsiniz, sektörünüzü değiştirebilirsiniz ama her ne yaparsanız yapın bu size çok iyi gelecek. Biraz kalkıp cesaret etmek, yol almak gerekiyor. Çünkü bazen hayatımızda, özellikle iş hayatında maddi olarak kazanmaya çalışırken biz bir şeyler, karşımıza gerçekten kötü insanlar çıkıyor, yanlış yollar çıkabiliyor bazen. Hevesimiz kırılıyor, üzülüyoruz, çok işte yeri geliyor yaşadıklarımız bizi rencide ediyor, yeri geliyor bizi pes ettiriyor. Ama şey düşünmek lazım, özellikle maddi olarak, finansal olarak bir şey kazanmak ve ilerlemek istiyorsak profesyonelce düşünmeliyiz. Zorluklar herkes için her daim var. Ama önemli olan tekrar silkelenip kalkıp yola devam etmek. Kalkıp bence artık yola devam edeceksiniz. Maddi olarak gelirlerinizi artıracak muhakkak bir yol vardır. Hayatta imkansız diye bir şey yoktur. Olasılık çoktur. Önemli olan doğru olasılığı görebilmek, doğru olasılıkta ilerleyebilmek, karar verebilmek. İşte ben çalışmıyorum, benim diplomam yok, benim şuyum yok, benim buyum yok. Bunlar birer bahanedir genelde. Bu atalet durumunu yenmek gerekiyor. Ataletini yen, hayatına bak diye bir kitap okumuştum öyle. Ataletini yen diye. Çok güzel bir kitap, tavsiye ederim bu arada. Atalet yani hani bizi tutan şey, aslında yapılması gereken şeyleri biliyoruz. Bir işe mi girmek istiyorsun? Öncesinde öğrenmen gerekiyor ama emek vermen gerekiyor. 3 ay, 6 ay ver. Evde oturuyorsan zaten işsizsen emek ver, bir şey öğren. Yani hayatta yapılabilecek muhakkak bir iş vardır. Birine karar vereceksin ve yol alacaksın. Ben hep şey derim, çocuğumla da konuşurken, elinde bir ok vardır, güçlü bir ok ama hedefin yoksa 1'e de 3'e de 5'e de denk gelebilir. Ama hedefin 100 olursa ya 100'e vurursun ya 99 ya 95 ama etrafına, yakınlarına vurursun. Yani bir hedefiniz olmalı. Bence artık bu bir hedefinizin olduğu, biraz artık böyle farkındalıklarınızın arttığı, kendinize doğru yollar seçtiğiniz bir döneme gireceksiniz. Bu çok güzel, ferah bir fal çıkmış. Bakın ikili ilişkiler ve arkadaşlık ve dostluklarda hareketli bir döneme gireceksiniz. İş hayatınızda da olabilir bu. Hareketli, hararetli, hareketli ama sizi mutlu eden şeyler olacak. Böyle sanki hep böyle bir hani böyle havai fişekler patlıyor her yerde. Böyle bir sevinç, mutluluk, güzel arkadaşlıklar, güzel dostluklar, beraberliğiniz güzel. Yani böyle bu falda böyle inanılmaz. <laughs> Ben uzun zamandır böyle çok, çok pardon, bu şey bu kadar iyi bir, bu kadar temiz bir fal çıkmamıştı uzun zamandır. Bence bunu niyet edenler için çok güzel şeyler olacak. Çok fazla yorumlamak istemiyorum çünkü hepsi çok güzel çıktı. Daha fazla bakıp böyle yanlış bir şey söylemek de istemiyorum. Ama siz tabii benim göremediğim bir şey görürseniz yorumlara yazın lütfen. Büyük kısmetlerin geldiğini görüyorum ben size. Tabağa bakmak istiyorum. Bakalım tabakta neler çıkmış.
Şöyle akabildiği kadarını akıtalım. Bakın hepsi akıyor. Bence artık sıkıntılarınızın atlatıldığı bir döneme gireceksiniz. Yalnız burada bir insan ördek şeklini almış. Bir insan çok büyük bir hata yapmış. Siz de yapmış olabilirsiniz. Vakti zamanında size de çok büyük bir yanlışlık yapılmış olabilir. Aynı kişi aynı hatalara biraz devam edecek. Yine o insan yine aynı ördek şeklini almış. Hatalara devam edecek ama her ne olursa olsun ya karşı taraf artık onu öyle olduğu gibi kabul edecek ya sizi öyle kabul edecekler ya da siz karşı tarafı o şekilde kabul edeceksiniz. Bir sıkıntı yaratmayacak artık. Aynı hatalar belki de. Şurada bir bakıyorum. Şunu şöyle bir şuradan şeye benzettim, böyle bir deniz atı gibi. Yine bir kısmet gibi, hani böyle bir deniz atı şeklini almış. Ama hamile bir kadını da benzemiyor. Bakın şurada bir deniz atı kafası. Böyle deniz atları da bu şekildedir. Hatta deniz atına şöyle kuyruğu biraz daha küçüktür ama bu böyle büyük kuyruklu gibi. Şöyle kafası ve gövdesi, deniz atında karnı büyük olur. Büyük bir kısmet çıkmış. Yani tabakta da kısmet çıkmış. Bence çok istediğiniz bir şey olacak. Bu hamilelikle ilgili de olabilir. Ama bu istediğiniz başka bir şey de olabilir. Ama çok güzel bir deniz atı çıkmış yine burada. Bence bunu niyet edenler için çok fazla ayrıntıya girmeyelim. Çünkü hep orada da burada da çok güzel şey çıkmış. Orada adak çıkmış. Burada deniz atı çıkmış. Bakın çok bariz değil mi? Kafası ve gövdesi ve kuyruğu biraz büyükçe bir deniz atı çıkmış. İstediğiniz bir şey olacak. Umarım da öyle olsun. En azından öyle düşünelim. Öyle enerji yollayalım. Öyle hissedersek. Bu arada internette bir şey vardı. Gregg Braden diye biri galiba, Amerikalı bir bilim adamının videoları var. İzleyebilirsiniz. Türkçe'ye de çevrilmiş halleri var. Düşünce gücüyle işte uzak doğuda insanların hastalıklarını nasıl yenebildiğini, düşünce gücüyle insanların kendilerine istedikleri şeyi nasıl çekebildiklerini anlatıyor. Gregg Braden, isterseniz yazarım, yorumlara yazarsanız videosunun da linkini bulursam altına eklerim. Ben onun videolarını da izlemiştim. Ben bu tarz şeyleri çok izlemiştim ve çok kitap okumuştum bir dönem. İyi düşünürsek, bu arada Reiki eğitimi almıştım, yoga, meditasyon. İyi düşünürsek bir şekilde iyiyle yakınlaşıyoruz ve iyi çekiyoruz. Bunu hayatımda birkaç kez deneyimledim. Bu falda da çok güzel şeyler çıktı. Üstüne farklı şeyler söyleyip farklı şekilde yorumlamayalım. Bu şekilde düşünelim. Bence iyi şeyler gerçekleşecek. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Herkesin dileği gerçek olur. Adaklarınızı da inşallah yaparsınız, gerçekleştirirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.